onuncu sınıf İngilizce sekizinci ünite Digital Era videosuna hoş geldiniz gençler. Ben Sercan Hocanız. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Son viraja girdik gençler. Son çeyrekteyiz. Yavaştan okulu bitiriyoruz. Yaz tatiline çok az kaldı. Son sınavda da size destek olmak için yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu ünite önemli. sekizinci ünite gençler. Çünkü son sınavınızın ağırlığı bu üniteden çıkacak. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye çalışın. Sıkılırsanız şöyle bir iki dakika mola verin. Sonra gelin tekrar bakın gençler. Ama mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Şunu fark ettim. Videoyu izliyorsunuz. İşte binlerce izleniyor video ama o kadar abone gelmiyor. Yani sadece izleyip geçiyorsunuz. Like da atmıyorsunuz. Bu çok zor değil gençler. Sizlerden ricam kanala abone olun ve videoya like atın. Bu şekilde bana teşekkür etmiş, destek olmuş olacaksınızdır. Bu videoda ünitenin önemli kelimelerine bakacağız. Relative clauses. Bunlar çok önemli. İlgi cümleleri. Bunlara bakacağız gençler. Daha sonra prefer, would rather var ve bağlaçlarla beraber bir quiz yapacağız. Quizle beraber de videomuzu bitireceğiz. Yani bu video ile beraber sekizinci üniteyi tamamen bitireceksiniz gençler. O yüzden burada kalıyorsunuz. Daha fazla gevezelik yapmayayım. Hadi hemen konu anlatımımıza geçelim. Evet, Digital Era sekizinci ünitemiz gençler. Yine bu üniteyi de More More'un Z kitabından anlatıyorum. Eğer sizlerde More More Students Book varsa gençler beni oradan da takip edebilirsiniz. Birebir aynısıdır. Gayet güzel içeriklerle çok güzel anlatılmıştır. Şöyle bu listeyi görüyorsunuz. Bunlar ünitemizin önemli kelimeler listesi gençler. Önemli kelimeler adı üstünde zaten önemli. O yüzden aslında bilmeniz gerekiyor. Ben burada tek tek hepsine değinmeyeceğim. Birazdan zaten konu anlatımı içerisinde hemen hemen hepsine değineceğiz gençler. Ama sizler ezberleyecekseniz eğer şöyle bir ekran resmini alıp ezberlemeye şimdiden başlayabilirsiniz. Çok fazla değil. Günde iki üç tane ezberleseniz bir haftada bitirirsiniz zaten. O yüzden şu listeyi alıp bence bir bakın derim. Şimdi biraz vocabulary kelime kısmından gidelim gençler. Önce kelimelere bakalım, daha sonra gramer konusuna geçeceğiz. Birincisinde burada görüyorsunuz iletişim yolları var. İletişim yollarını ben direkt anlamlarını söyleyeceğim. İsterseniz sizler fotoğraflarla eşleştirebilirsiniz. Chat with friends gençler, arkadaşlarla chatleşmek değil mi? Download music, müzik indirmek. Aslında teknolojiyle iç içe olduğumuz için bunları günlük hayatımızda da çok çok kullanıyoruz. Read the news online, haberleri online çevrim içi okumak. Post comments, yorum yapmak. Share videos, video paylaşmak. Write a blog entry, bir blog girişi yapmak gençler. Look up information, bilgi aramak. Watch popular videos, popüler videoları izlemek. Take quizzes, bilgi yarışmaları yapmak ya da quizler yapmak. Play online games, bu da online oyun oynamak oluyor. Birçoğunu da aslında hepiniz hemen hemen yapıyorsunuz. Burada da yine iletişim yolları var gençler. sekiz farklı iletişim yolu varmış. Bunlar nelermiş? Birincisi have face to face conversations demiş. Face to face gençler yüz yüze demek. Yani biriyle birebir görüşüp yüz yüze iletişim kurmak. Send a text message, Mesaj göndermek. Send a letter or card, mektup ya da postkart göndermek. Call someone from a mobile phone, birisini cep telefonundan aramak. Call someone from a landline. Landline'da gençler şu ev telefonları var ya eski, artık günümüzde çok kalmadı. Onlarla birisini aramak. Use video chat, videolu sohbet, videolu görüşme. Use emojis in a message, bir mesajda emoji kullanmak. Ve son olarak da use social media apps, sosyal medya uygulamalarını kullanmak. Bunlar bizim iletişim yollarımızmış. Bunları da zaten herhalde hepsini biliyorsunuzdur. Şimdi geliyorum grammar kısmına gençler. Relative clause'lara bakacağız. Relative clause'lar Türkçesi ilgi cümlesi de olabilir. İlgi cümlesi yani relative clause diyeceğim ben sürekli bunlara. İsmi tamamlayan şeylerdir gençler. Bir başına bir anlam ifade etmez. Yani bizim bir ana cümlemiz olur. Ana cümlenin yanında da bir yan cümlecik olur. Bu yan cümlecik ana cümledeki işte bir ismi, bir yeri, bir kişiyi ne yapar? Böyle tanımlar, açıklamasını yapar gençler. Relative clause'ları biz relative pronouns dediğimiz zamirler oluyordu gençler. İlgi zamirleri. Bunlar who, whose, which ya da that. Bir de relative adverbs var. Zarflar gençler. Bunlar da where, when ve why kullanıyoruz bunları. Bunları nerelerde kullanıyoruz? Buna bakacağız. Who'yu gençler bizler kişilerde kullanıyoruz. Whose burada iyelik varsa, yani onun, senin, benim anlamı veriyorsa whose'u kullanıyoruz. Which cansız varlıklar ya da hayvanlarda kullanıyoruz. That ise which ve who'nun yerine kullanabiliyoruz. İkisinin yerine de that'i kullanabiliyoruz. Birazdan bunlara bakacağız ayrıntılı bir şekilde. Where yerlerde, when zamanlarda, why da sebeplerde kullanıyoruz. Şurada bakın bir örnek var. Nasıl bağlıyoruz cümleyi? Teenagers have online friends demiş. Cümleyi bitirmiş. Daha sonra da they are complete strangers demiş. Gençlerin online arkadaşları var. Birbirlerine tamamen yabancılar diyor. Bizler bunu tek cümlede relative clause kullanarak bağlayabiliyoruz. Nasıl bağlıyoruz? Teenagers have online friends demiş. Buradaki biz online friends diyor. Daha sonra bakın they ile başlamış. Onlar diyor. Buradaki onlar kimi belirtiyor gençler? Kimi niteliyor burada? Online friends niteliyor. Online friends, online arkadaşlar da kişiler olduğu için gençler, kişilerde biz who'yu kullanıyoruz. O yüzden burada da who ile ne yapıyoruz? İki cümleyi birbirine bağlıyoruz. Şimdi ayrıntılı bakacak olursak relative pronouns gençler. Relative pronouns neydi bunlar? Zamirlerdi. Who, which, whose ve that. İnsanlar için az önce söyledik who'yu. Cansız varlıklar ve hayvanlar için which'i. Her ikisi için de that'i kullanabiliyorsunuz gençler. Bir de ne demiştik? İyelik varsa senin, benim, onun, şunun, bunun diyorsa da burada da whose kullanıyorduk. Tim Berners-Lee Who created the World Wide Web in nineteen eighty-nine is a British computer scientist demiş. Bakın burada ne yapıyor? Lee Berners-Lee, bu W W W var yani onun kurucusu. Bunu burada belirtiyor. Bunu belirttiği için de ve Tim Berners-Lee bir kişi olduğu için de burada who ile ne yapıyoruz? Biz onu niteliyoruz gençler. We can't buy the house which you suggest demiş. Önerdiğin evi satın alamayız diyor. Burada neyi niteliyor gençler? İkinci cümle house değil mi? Evi niteliyor. Ev bir cansız varlık olduğu için de burada which kullanıyorum ben. Linda, whose father used to be my maths teacher, is my student now. Eskiden babası matematik öğretmenim olan Linda artık benim öğrencimdir diyor. Burada Linda'yı biraz tanımlıyor gençler. Onun babası onun eski matematik öğretmeniymiş. Burada onun babası olduğu için de iyelik olduğu için de gençler whose'u kullanıyoruz. Bir de relative adverbs var demiştik. Where, when ve why. Bunları da gençler yer bildirirken where'i kullanacağız. Zaman belirtirken when, sebep ifade ederken de why'ı kullanacağız. Where ve when'den önce edat kullanılmasına gerek yoktur demiş. Şimdi baktığımızda this is the place where they will have a meeting. Burası toplantı yapacakları yerdir diyor. Bakın the place zaten yer demek. E biz yerlerde de neyi kullanıyorduk zaten? Where'i kullanıyorduk. twenty ten is the year when my sister was born demiş. iki bin on yılı kız kardeşimin doğduğu yıldır. twenty ten is the year. Yıl diyor burada, bir zamandan bahsediyor gençler. O zamanı belirtirken de biz neyi kullanacağız? When'i kullanacağız. This is the reason. Bakın sebep diyor. Sebebi şu. Why Jennifer buys a smartwatch. Jennifer'ın akıllı saat satın almasının sebebi budur diyor. Bakın burada sebepten bahsettiği için de ben why'ı kullanıyorum. Şimdi relative clause yapısını gençler bizler iki kategoriye ayırabiliyoruz. Birincisi defining relative clause, yani tamamlayıcı ilgi cümlesi. İkincisi de non-defining relative clause olacak. Birincisine baktığımızda defining relative clause gençler bir ismi tanımlayarak kimden ve neyden bahsedildiğinin daha iyi anlaşılabilmesi için biz ne yapıyoruz? Defining relative clause'u kullanıyoruz. Ve genelde defining relative clause'larda gençler biz bunu kullanmadığımızda, cümle içerisinde çıkardığımızda da o cümlede büyük bir değişiklik olur. Bazen de o cümle anlamsızlaşabiliyor. O yüzden de biz defining relative clause'ları ilgi cümlesinde virgülle ayırmıyoruz. Direkt devam ediyoruz birbiriyle ve genelde mutlaka kullanıyoruz. Örneğin Prague is the city where I grew up demiş. Büyüdüğüm şehir Prag'tır diyor. Burada ben where'i çıkardığımda gençler ne oluyor? Cümle alakasız olabiliyor değil mi? Yani Prag şehirdir, büyüdüm. Olmuyor.
Prag büyüdüğüm şehirdir oluyor. Daha mantıklı oluyor. Burada tabii yer olduğu için de ben where'i kullanıyorum. Şimdi bazı durumlarda biz bu relative clause'ları kullanmak zorunda değiliz. Ama eğer tanımlayacağımız isim diğer yan cümlede özne durumundaysa mutlaka kullanmamız gerekiyor. Burada bu örnektir bakın. I saw the woman who lives next door demiş. Şimdi burada aslında iki ayrı bir cümle var gençler. Bizim burada tamamlayacağımız isim the woman, kadın ve bu kadın bakın ikinci cümlenin öznesi durumunda. Who lives next door, yani yan dairede oturan kadın oluyor. Burada o kadın özne olduğu için de ben mutlaka neyi kullanmam gerekiyor? Relative clause'u mutlaka kullanmam gerekiyor. Ama benim tanımlayacağım isim ikinci cümlede nesne durumundaysa who, which ya da that'i kullanmak zorunda değilim. That's the man the police were looking for demiş gençler. Bakın burada that's the man diyor. Adam diyor. İkinci cümlede ise buranın öznesi the police. Değil mi? Polis onu arıyormuş. Burada nesne durumunda olduğu için adam, tekrardan ben burada who'yu kullanmak zorunda değilim. Ha, kullanırsam yanlış mı olur? Kesinlikle olmaz. Kullanılabilir ama kullanılmaya da biliyoruz nesne durumundaysa. Bir de non-defining relative clause var. Tanımlayıcı olmayan ilgi cümlesi gençler. Biz bunları genelde gençler tanımlayacağımız isim hakkında daha fazla, fazladan ekstradan bilgi verirken kullanıyoruz. O yüzden de biz bunları cümle içerisinde çıkardığımızda da o cümle anlamsızlaşmıyor. Bir öncekinde defininglerde ne oluyordu? Cümle anlamsızlaşıyordu. Burada anlamsızlaşmıyor ve biz bunu genelde iki virgülle ayırıyoruz gençler. Sanki böyle ayrı bir ekstradan bir bilgi verdim. Artık onu kapatıyorum. Ben işime, yoluma, cümleme devam ediyorum anlamında olacak. Örneğin London, which is the capital of England, is a beautiful city. İngiltere'nin başkenti olan Londra güzel bir şehirdir diyor. Bakın burada ne yapıyor? Londra'nın İngiltere'nin başkenti olduğunu belirtiyor. Ekstradan bir bilgi veriyor. Daha sonra da o şehrin güzel olduğunu söylüyor. Ben burayı çıkardığımda cümlede London is a beautiful city. Londra güzel bir şehirdir. E gayet uyuyor değil mi? Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Cümle de bozulmuyor. Anlam da bozulmuyor. Bu durumda bir sıkıntı olmuyor. Yani non-defininglerde biz bunu çıkarabiliyoruz. Tamamen bize ne veriyor? Ekstra bir bilgi veriyor. Şöyle bir notumuz var gençler. Bizler defining'de ne demiştik? That'i who ya da which'in yerine kullanabiliyorduk. Ama non-defininglerde virgülle ayırdıklarımızda gençler mutlaka which ya da who'yu kullanmamız gerekiyor. That'i kullanamıyoruz. Bu da aklınızda olsun. My friend who plays the violin is in a music club diyor. Keman çalan arkadaşım müzik kulübündedir diyor. Bakın burada da keman çaldığını ne yapıyor? Ekstradan bilgi veriyor arkadaşının. Bunu çıkardığında da my friend is in a music club. Arkadaşım müzik kulübündedir olabiliyor. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Şimdi gelin biraz pekiştirelim, sonra devam edelim. Zaten videonun sonunda da birlikte quiz de çözeceğiz gençler. Lütfen burada videoyu dondurun. Siz önce kendiniz çözün, sonra benimle beraber cevaplara bakın. Birincisinde Bernard Silver is the man which who invented the barcarolle demiş gençler. Şimdi burada Bernard Silver is the man diyor. Adammış, kişiymiş. Ne yapan? İşte barcaroll'u icat eden kişiymiş. Burada kimden bahsediyor gençler? Kimi tanımlıyor?
Bernard Silver'ı tanımlıyor değil mi? E, kişi bir kişi olduğu için de ben neyi kullanacağım burada? Who'yu kullanacağım. İkiye baktığımda my arm hurts. Kolum ağrıyor. That's when why I came to the hospital demiş. Kolum ağrıyor. Bu yüzden hastaneye geldim. Bu sebeple, bu yüzden anlamı veren bize neydi gençler? Sebep veriyorsa why'ı kullanıyorduk. O yüzden that's why I came to the hospital oluyor. üç. This is the supermarket where who my mother buys her groceries demiş gençler. Bu bir süpermarkettir diyor. Ne yapıyormuş? Annesi orada alışveriş yapıyormuş. Süpermarket bir yer. E, yerlerde de ben neyi kullanıyordum? Where'i kullanıyordum. Gayet kolay gördüğünüz gibi. The Natural History Museum is the one which who has the famous dinosaur bones demiş gençler. Burada da bakın neyden bahsediyor? The Natural History Museum bir müzeden bahsediyor değil mi? Müze yine bir cansız varlık. Burada yer olarak belirtmiyor gençler. Orayı bir nesne olarak söylüyor. O yüzden de burada ben tabii which'i kullanıyorum. English is the language that when I speak best demiş. En iyi konuştuğum dil İngilizcedir diyor. Burada da İngilizceden bahsediyor. İngilizceyi tanımlıyor. İngilizce'de yine cansız varlık olduğu için which'i kullanabiliyorum. E which yok. Onun yerine ben neyi kullanabiliyordum ayrıca? That'i kullanabiliyordum gençler. Burada da o yüzden that'i kullanıyorum. Birazdan relative clause'larla alakalı yine alıştırma yapacağız gençler. Ama öncesinde diğer konu anlatımımıza da geçmek istiyorum hemen. Bu da neyi? Prefer ve would rather'a bakacağız gençler. Daha önce de gördünüz aslında, biliyorsunuz bunları. Şöyle kısa bir şekilde özetleyelim sizlerle. Prefer anlam olarak zaten tercih etmek demek gençler. Bir şeyi tercih ederken biz ne yapıyoruz? Genel olarak prefer'ı kullanabiliyoruz. Yalnız prefer'ı kullanmanın üç ayrı şekli var gençler. Bunlara tek tek bakacağız. Birincisi prefer something to something else. Bir şeyi başka bir şeye tercih etmek. Nedir bu? I prefer a mobile phone to a tablet demiş. Ben cep telefonu tablete tercih ederim diyor. Bakın burada prefer'ı kullandıktan sonra ben direkt neyi tercih ediyorsam isim olarak onu söylüyorum. Herhangi bir fiilim yok. İki şey arasında da gençler unutmayın, prefer'de her zaman ben to'yu kullanacağım. İkinci kullanım şeklim prefer doing something to something else. Bir şey yapmak yerine başka bir şey yapmayı tercih etmek. Bakın burada yapmak fiili bizim ne oldu? İşin içine girdi. Burada yapmak fiili yoktu. Yani aslında fiil olayın içine girdi. Fiil olayın içine girince gençler prefer'den sonra ben fiili ing takısı getirerek kullanıyorum. Unutmayın. Eğer prefer'le beraber fiil kullanılacaksa mutlaka fiile ing takısı getireceğiz gençler. Daha sonra ismimizi yazıyoruz. I prefer reading blogs. Daha sonra to'yu koyuyorum araya bakın. Az önce de koymuştum. Her zaman koyuyorum.
Daha sonra da ikinci neye tercih ettiğime yazacağım onu. Joining discussion forums diyorum. Üçüncü kullanım şeklim ise prefer to do something rather than do something else. Bir şey yapmak yerine başka bir şeyi yapmayı tercih etmek demiş. Burada prefer biraz değişmiş gördüğünüz gibi to do gelmiş. Yani to artı fiil, daha sonra isim gelmiş. Sonra da rather than artı fiil gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen böyle cümleye baktığımızda I prefer to chat with my friends rather than watch videos at home demiş gençler. Şimdi burada normalde neydi? Fiil olunca ne yapıyorduk biz? Fiile ing takısı getiriyorduk. Ama fiil prefer'den hemen sonra gelirse bunu yapıyorduk. Prefer to olursa gençler, yani prefer'den sonra to gelirse bu sefer fiilimi yine yazıyorum ama olduğu gibi yazıyorum. İkinci kısımda da rather than diyorum. Bakın to olmuyor burada. To'yu yazmıyorum. Onun yerine rather than diyorum. Yine fiili olduğu gibi yazıyorum. Gördüğünüz gibi üç ayrı kullanımı var. Ama en sık kullanılanları bir ve ikincisidir. Bu da aklınızda olsun. Şimdi bir de would rather'a bakacağız. Birbiriyle çok ne olur? Karıştırılır, karşılaştırılır daha doğrusu. O da tercih etmek demektir. Anlam olarak tamamen birbiriyle aynıdır gençler. Sadece kullanım olarak farklıdırlar. Kullanım olarak bizler would rather'dan sonra gençler fiili olduğu gibi yazıyoruz. Prefer'de ne yapıyorduk? Fiil direkt gelecekse fiile ing takısı getiriyorduk. Would rather'da I would rather use a laptop. Dizüstü bilgisayar kullanmayı tercih ederim diyor. Ne yapıyor burada bakın. Direkt would rather'ı kullanıyor. Sonra use fiilini olduğu gibi kullanıyor. Tabi burada sadece laptop'u tercih ettiğini söylüyor. İki şeyden birini tercih edeceğini söyleyince de gençler bu sefer yine I would rather stay at home than go out oluyor gençler. Prefer'de to'yu kullanıyorduk ikisinin arasında. Bu sefer de than'i kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi would rather'dan sonra stay fiili olduğu gibi yazılıyor. At home diyorum. Daha sonra than, sonra diğer kısımda da yine fiilimi olduğu gibi yazıyorum. Şimdi şu örneğimizi yapalım. Lütfen videoyu durdurun. Siz de çözün. Sonra cevaplara bakalım birlikte. Birincisinde Rick prefers connecting the internet on his mobile, connecting the internet on his desktop P C demiş gençler. Şimdi baktığımda burada prefer kullanılmış gördüğünüz gibi değil mi? E, prefer'ın hemen arkasında da fiil gelmiş ve fiil ing takısı almış gördüğünüz gibi. Ing takısı alıyorsa biz ne yapıyorduk? İkisinin arasına prefer'den sonra to'yu getiriyorduk gençler. Unutmayın, rather than olacaksa prefer'den sonra to artı fiil olması gerekiyordu ama burada o yok. O yüzden ben burada ikisinin arasına to'yu koyuyorum. İkiye baktığımda I would rather demiş gençler. I would rather dediği için hiç devamını okumama gerek yok. Would rather'dan sonra fiili ben olduğu gibi yazıyordum. O yüzden cevap chat oluyor. My best friend Anna prefers ya da would rather a real book to an e-book demiş gençler. Buradaki ipucum ise bakın iki şey arasında to kullanılmış. To'yu ben hangisinde kullanıyordum? Tabii ki prefer'de kullanıyordum. O yüzden cevap prefer oluyor.
Dörde baktığımda we would rather spend less money on new devices or gadgets than to buy every new or improved piece demiş. Şimdi burada would rather kullanılmış. Ne olacak o zaman? Would rather'da ben neyi kullanıyordum her zaman? Than'i kullanıyordum gençler. Direkt buraya than'i yazıyorum. beş. My mother prefers shopping out. Bakın yine prefers kullanılmış. Shopping out demiş. Neyi kullanacağım ben burada yine? To'yu kullanacağım gençler. Çünkü yine prefer'den sonra bakın fiil gelmiş ing takısıyla beraber. Bu durumda ben hemen to'yu kullanıyorum. altı. Most people nowadays prefer online banking transactions to real banking services gençler. Burada da yine to olması gerekiyor. Yine prefer ve would rather için de gençler alıştırma yapacağım. Quiz yapacağız beraber. Hiç merak etmeyin. Hepsini pekiştireceğiz. Öncesinde yine signal words'e bakalım. İşaret sözcükleri. Aslında bağlaçlar da diyebiliriz gençler. Similarity, birbiriyle benzerlik olan durumlar. Benzer şeylerden sıralı bir şekilde bahsediyorsak. Neyi kullanıyoruz tabii? Ve bağlacını, yani and'i kullanıyoruz gençler. Anlam ve görev bakımından benzer olan kelimeleri, cümleleri, sözleri ve öğeleri birbirine bağlıyor. I like basketball and volleyball demiş. Bakın birbiriyle alakalı iki şeyi ne yapmış? Birbirine bağlamış. A mobile phone has lots of functions and it's so easy to get online with it demiş gençler. Burada da iki cümleyi, alakalı iki cümleyi birbirine bağlamış. Sıralı şeyleri birbirine bağlamış yani. İkincisi but. Neydi? Ama fakat demekti gençler. But da contrast, yani karşıtlık, zıtlık anlamı verecek gençler bize. Birinci cümle örneğin pozitifse ikinci cümle negatif olacak ya da vice versa, yani tam tersi olacak. We live in the same city as Jill but we can hardly ever see each other. Jill'le aynı şehirde yaşıyoruz diyor. Daha sonra bakın but'ı kullanıyor. Ne olacak? Demek ki tersi bir şey söyleyecek. Birbirimizi neredeyse hiç göremiyoruz diyor. Ne yaptı bu sefer? Olumsuz bir şey söyledi. Cause and effect, yani sebep sonuca bakalım gençler. Sebep sonuçta da biz so, therefore ikisinden birini kullanabiliyoruz. Bu yüzden ya da bu nedenle anlam verir bize gençler. Sebep sonuç anlam veriyordu. Örneğin I was late so I took a taxi. Şimdi geç kaldım. Bu yüzden bunun sonucunda I took a taxi. Taksiye bindim. Yani taksiye binmesinin bir sebebi var gençler. Birincisi ne oluyor? Sebep oluyor. İkincisi de o sebebin sonucu oluyor. Geç kaldığı için ne oldu? Taksiye bindi. They have a growing population. Büyüyen nüfusları var. Therefore, bu yüzden they need more food. Daha fazla yiyeceğe ihtiyaçları var diyor. Şimdi burada nüfusunun büyümesi bir sebep. Bu sebepten dolayı da daha fazla yiyeceğe ihtiyaç duyuyorlar. Bu da ne oluyor gençler? Sonuç oluyor. Bunu da ben therefore'la ya da so ile bildiriyorum gençler. Therefore Virgülle ayrılır bu arada ikinci kısımda eğer ortada yazılıyorsa virgülle ayrılır. Öncesinde de genelde noktalı virgül kullanılır. Bu da aklınızda olsun. Şimdi so ve therefore neydi? Bu yüzden, bu nedenle demekti gençler. Sebep sonuç veriyordu. Bir de because, as ve since var. Bunlar da bize yine sebep sonuç verecek ama tam tersi. Yani bizler so ve therefore'da ne yapıyorduk? Önce sebebini söylüyorduk. Daha sonra da onun sonucunda ne olmuşsa onu söylüyorduk. Because, as, since yani çünkü den dolayı anlamı veren bu bağlaçlarda ise gençler bizler bu sefer önce sonucu söyleyeceğiz. Sonra onun nedenini söyleyeceğiz. I took a taxi because I was late. Taksiye bindim çünkü geç kaldım diyor. Bakın birincisinde neydi? I was late. Geç kaldım. Bu yüzden taksi tuttum demiştim. Bu sefer de taksiye bindim çünkü geç kaldım diyorum. I didn't go to school as I was ill. Okula gitmedim çünkü hastaydım. I prefer a mobile phone since it is always with me demiş gençler. Bakın burada because, as, since üçü de eş anlamlıdır. Üçü de çünkü den dolayı anlamı verir bize. Bu da aklınızda olsun. Şimdi quiz time diyorum gençler. Quiz zamanı. Gelin birlikte yapalım. Lütfen ama lütfen hepsine değineceğiz az önceki konuların. O yüzden burada videoyu durdurun. Çözün. Kategori kategori gideceğiz. Çözün, sonra cevaplara bakın. Emin olun çok güzel pekiştirmiş olacağız hep beraber. Birinci kısım relative clause'larımız. Hemen baktığımda birincisi The Stratford is the town Shakespeare was born demiş. Şimdi burada town zaten şehir demek gençler. Stratford diyor. E bir şehirden bahsediyor değil mi? E yerden, şehirden bahsettiği için de ben birincisine ne derim? Where olacak derim. İkiye baktığımda The hotel we stayed was good demiş. Kaldığımız otel güzeldi diyor gençler. E kaldığımız otel, otel o zaman ne olur? Yine bir yer oluyor değil mi? Yerini belirtiyor aslında. Kaldığı yeri belirtiyor. O yüzden ben ikincisinde de yine where'i kullanıyorum. üçte the man demiş gençler. E the man adam diyor, kişi diyor. E zaten ben canlı kişilerde neyi kullanıyordum? Who'yu kullanıyordum. Hemen the man'i görünce who'yu yapıştırıyorum. dörtte bu sefer the car demiş. Araba demiş gençler. E araba ne? Cansız bir varlık. Which'i kullanacağım. E tabi bakıyorum şıklarda which yok. Ama that'i onun yerine kullanabiliyorum. O yüzden cevap Adana oluyor. beş. The school has two thousand students, has the best test results demiş gençler. Burada da okulu söylüyor bakın. iki bin öğrencisi olan okul en iyi test sonuçlarına sahipmiş. Şimdi burada iki bin öğrencisi olan okul yer olarak mı söylüyor sizce, yoksa okulu bir nesne olarak mı söylüyor, bir kurum olarak mı söylüyor? Burada kurum olarak söylüyor değil mi? Yer olarak söylemiyor. O yüzden burada ben which'i kullanıyorum gençler. My mother asked, I didn't study harder for the exam. Annem sormuş, bakın sormuşsa ne sormuştur? Niçin sınava daha çok çalışmadığımı sormuş. Yani burada why'ı kullanacağım gençler. Niçin anlamını verecek bana. Şimdi ikinci kategorimiz. Eğer birincisini kontrol ettiyseniz burada tekrar durdurun. Burayı da çözün gençler. Bağlaçlarımız. Hemen bakalım. I was late for the class this morning. The bus was late.
Bu sabah sınıfa geç kaldım. Otobüs gecikti. Şimdi burada ne var gençler? Bakın birinci kısımda sonucunu söylüyor değil mi? Sınıfa geç kalmış. İkinci kısımda da sebebini söylüyor. Çünkü ne yapmış? Otobüs gecikmiş. E burada önce sonucunu sonra onun sebebini söylüyorsa ben ne diyordum? Çünkü şu olmuş diyordum. E burada o zaman neyi kullanacağım? Because kullanacağım. İkincisi we prefer going out with friends. We don't stay at home. Arkadaşlarımla dışarı gitmeyi tercih ediyoruz. We don't stay at home. Evde kalmıyoruz diyor gençler. Bakın birincisinde bu sefer ne var? Sebep var önce değil mi? Arkadaşlarımla dışarı gitmeyi tercih ediyorum. Bu yüzden, bu sebeple değil mi? Yani so we don't stay at home. Evde kalmıyoruz. üç. Life is getting better. Hayat iyiye gidiyor. We need to work more. Daha çok çalışmalıyız. Şimdi bu cümleyi nasıl çeviririz? Hayat iyiye gidiyor. Bu yüzden çok çalışmalıyız deriz değil mi? E bu yüzden anlamında bana so verdiği için ben direkt so'yu yapıştırıyorum. Ya aslında anlamlarını bildikten sonra direkt cümleyi çevirerek de rahatlıkla oturtabiliyorsunuz gençler. dört. Simon used public transport than use his private car. Simon toplu taşımayı özel arabasından daha çok kullanıyormuş gençler. Ya daha kullanmayı tercih ediyormuş daha doğrusu. He is an environmentalist demiş. O bir çevrecidir diyor. Anla çevirince çünkü o bir çevreci de olur oluyor değil mi? Yani önce sonucunu söylüyor, sonra da onun sebebini söylüyor. Neden bunu yaptığını söylüyor. Bu yüzden buraya because gelmesi daha uygun oluyor gençler. Bu kısımda da prefer mi gelecek, would rather mı gelecek orayı yapacaksınız gençler. Yine dondurun, kendiniz yapın. Sonra cevaplarına bakın gençler. Hemen baktığımda birincisinde she eat a salad than a pizza demiş gençler. Bakın cümlede than gördüğümde ben ne yapıyorum? Hemen would rather'ı yapıştırıyorum. Than de would rather kullanılır çünkü. iki. They dogs, they don't like cats demiş gençler. Kedileri sevmiyorlarmış. O zaman neyi tercih ediyorlarmış demek ki? Köpekleri tercih ediyorlarmış. Burada they prefer dogs diyorum. Burada hocam would rather kullanılmaz mı diye sorabilirsiniz gençler. Would rather'da kullandığımda ben fiil de kullanmak zorundayım. Bunu unutmayın lütfen. Ama prefer'de direkt isimleri söyleyebiliyordum. O yüzden burada prefer geliyor. üçe baktığımda I stay at home today demiş. Mesela burada bakın stay var, gördüğünüz gibi fiil var. Tercih edilmemiş, karşılaştırılmamış. O yüzden burada would rather'ı kullanabiliyorum. Üçüncüsü we watching T V demiş. Bakın burada ipucum ne? Fiile ing takısı gelmesi. Hangisinde fiile ing takısı geliyordu? Prefer'de geliyordu. O yüzden cevap prefer oluyor. beş. People usually warm weather demiş gençler. Burada yine bakın boşluktan sonra warm weather. Sıcak havalar ya da serin havaları diyor burada. E, bir fiil olmadığı için ben yine prefer yapıştırıyorum.
altı. Missus Martin to stay in a hotel demiş gençler. Yine burada prefer olması gerekiyor. Çünkü prefer'den sonra to artı fiili kullanabiliyordum. Ama would rather'dan sonra hemen fiili kullanmam gerekiyordu. yedi. I become a scuba diver demiş gençler. Burada bakın become hemen boşluktan sonra gelmiş. Become olduğu gibi yazılmış. O yüzden burada would rather'ı kullanmam gerekiyor. Çünkü prefer olsaydı buradaki become aynı buradaki stay gibi ing takısı alması gerekecekti. Burada ing takısı almadığı için would rather'ı kullanıyorum. sekiz. He to live demiş, bakın yine aynı altıncısındaki gibi to stay vardı burada da. Yine prefer kullanmam gerekiyor. Dokuzuncusunda bakın fiil olduğu gibi yine yazılmış. O yüzden would rather'ı kullanıyorum. Onuncusunda da bakın having demiş. Ing takısı getirmiş. O yüzden prefer gelmesi gerekiyor. Umarım bu kısımda da full yapmışsınızdır gençler. Böylelikle ünitemizi de bitirmiş oluyoruz. Evet gençler, konu anlatımımızı yaptık. Umarım buraya kadar izlemiş, umarım her şeyle faydalanmışsınızdır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herhangi bir yorumunuz, herhangi bir sorunuz, herhangi bir isteğiniz varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Gözlerim yorumlarda olacak gençler. Aşağıda yazın bir şeyler, yardırın bir şeyler. Videoya like atıp kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.